What you know about rolling?
俺一人で十分だ。
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much.
Herkese Gusion Hanım'dan selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte yine takıma alım lobisine gireceğiz ama sizlere bir sürprizim var. Girelim hemen.
Eski MS ne la öyle?
Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Normal düzeliyor mu?
Düzelir oyun. Düzeliyor.
Ne diyorsun S3 hakkında? Okeyse.
İyi güzel. Gusion iş yapar.
3 mü 5 mi?
Sen bilirsin.
O zaman deneyelim bakalım hadi.
Bakalım. Herkes sürprizi bekliyor değil mi? Oyun başlayınca anlayacaksınız. Şöyle bir takımlar böyle.
أهلا بك في مواجهة الأبطال. 5 ثوان حتى يصل الخصم إلى ساحة المعركة.
Sesi kısalım. Fullleyeceğim.
اسحقهم. انطلقت جميع القوات. مباراة رائعة.
<laughs> Bu ne lan? Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
شكرا لك.
<laughs> Bu daha komikmiş.
لنهاجم السلحفاة.
<laughs> Buydu arkadaşlar. Sürprizim buydu. Instagram'dan gördüm. Aşırı komik. Ya şöyle söyleyeyim.
褒め てやろう。
Dua ediyor sanıyoruz. Orası komik.
ほら、頑張れ頑張れ。
Ne diyeceğim? <laughs> Yani dille hani hiçbir sorunum yok. Dalga geçmiyorum. Hoşuma gitti yani zaten. Beğendim. <laughs> Bakalım birini öldürünce nasıl çıkacak? Ay çok merak ediyorum.
الضحية الأولى. حسنا. لقد قتلت عدوا. هاجموا. علم وينفذ الحليف.
<laughs> Çok güzel. Gülmekten oynayamayacağım kesinlikle bu el.
شكرا لك. شكرا لك.
Şükranla. <laughs> Neyse. <laughs>
تراجعوا.
قتل الحليف.
Fight yapıyorlar. Gelmeyin bana ya. Minyonumu almak istiyorum. Neredesiniz? <clears throat> Onları almam lazım. Aa!
تم قتلك.
<laughs>
مباراة رائعة.
Şükranlı. Ya hayır.
مجزرة.
Lan yorgun argın. İşten daha yeni geldim. Saate bak. 21.02. Yorgun argın video çekiyorum ama gülme krizine giriyorum. Sizin için değer bu.
المهارة القصوى جاهزة.
<laughs> Sizin için.
قتل الحليف.
Amin ablam amin.
هاجموا. لقد قتلت عدوا.
Şöyle şunu.
حسنا.
Ay o gitmesin ölmesin ölsün. Aa, konuşamadım bile. Türkçem kaydı bu dilden sonra.
المهارة القصوى غير جاهزة. المهارة القصوى غير جاهزة.
Ultim yok. <clears throat> Keserdim de.
قتل العدو.
Amiye çürtü kesti. Abla da dua etti el kurtu kestiği için. Aa çok güzel.
لقد قتلت عدوا. إيقافه.
Çok iyi.
قتل مزدوج.
La, adamı niye vuruyorsun? Az daha ölüyorduk. Ne olur midi açalım ya.
هاجموا.
Mia neredesin?
علم وينفذ.
Gel buraya. Şükran.
المهارة القصوى غير جاهزة. قتل الحليف.
Kamikaze yapabilir miyiz? Acaba? Ah, skill varmış ya. Olmasa olurmuş ha. Çıkması lazım.
تراجعوا.
Odaklanamıyorum ya kadının sesinde.
قتل الحليف.
Ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Abla hatim indiriyor.
المهارة القصوى غير جاهزة.
Ya hayır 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 hayır. Ya yapma ya.
تم قتله.
Gördüm onu da kaçamazdım ki ultim yoktu.
مباراة رائعة.
Of. Abi çok pusuyor ya. Ya gerçi pusmadı ki. Gördüm onu ama böyle beleşçilik yok yani. Neyse ağlamayacağım. Adam mantıklı oynuyor.
شكرا لك. هاجموا. حسنا.
Go go go. Onu kesin ya. Onun kasılmaması lazım.
قتل العدو.
Kasılırsa beni de keser.
في طريقي. تراجعوا.
<laughs> Çok komik ya.
حسنا.
Taraca. Dur yapamıyorum.
قتل الحليف.
Taraca. Öf.
قتل العدو.
Ay nini. Tamam kaçtım bu sefer. <laughs> Alkış hak ediyorum.
قتل مزدوج. قتل الحليف.
<laughs> Ay. Aa Hylos moru alıyor. Neyse beni ilgilendirmiyor.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
مجزرة للعدو.
ADC varken tek ormana YSS alacaktı adam.
المهارة القصوى غير جاهزة.
Ya, TR sıralamasında.
حليفك برجا.
Ama ya iki tane ADC çok saçma olmaz mı? Bak görüş veriyorum. Kimse görmüyor.
تم إيقافه.
Tamam. Biri gelsin kaplumbağayı alsın.
أطلب الدعم.
Tam niye geldi? Vur şuna.
قتل العدو السلحفاة.
Ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Ay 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 ya yağmur.
أطلب الدعم.
Mum misali eriyorum.
حسنا.
Yorgunum ya. Arkadaşlar günde 11 saat çalışıyorum ben.
قتل الحليف. قتل العدو.
Ve bu beni çok yoruyor. Bir de nerede çalıştığımı söylemeyeceğim.
قتل مزدوج. قتل العدو.
İnsanlarla uğraşıyoruz işte yani abi. Aha. Ya.
مجزرة. هاجموا.
Kendimi öldürecektim.
حسنا. شكرا لك.
Arkasına doğru geçerim sandım da mesafesi yetmedi ultinin. Neyse bir şey olmaz, en azından adam öldü ya.
دمر حليفك برجا.
Şu kuleyi açalım ya ne olur. Hiç sevmiyorum kusmit yapmayı artık. Eskisi kadar sevmiyorum. Artık herkes oyunu öğrendi. Lan. Ay korktum. Öleceğim sandım yine. Yeter. Zaten kötü gidiyorum. Ya gerçi şöyle bir şey var.
المهارة القصوى غير جاهزة.
Helcurt oynatmadı. Bak körüm. Körüm, görmüyorum.
قتل العدو. قتل الحليف.
Şöyle ya kalkanını
المهارة القصوى غير جاهزة. المهارة القصوى غير جاهزة.
tam ben girince basıyor ha. Başka hiçbir şey değil.
شكرا لك. قتل الحليف.
Orayı tut. Çok iyi. Ona girim.
لقد قتلت عدوا.
Tamam. Aa, Helcurt nasıl öldü lan?
دمر أحد أبراجنا. المهارة القصوى غير جاهزة.
Şöyle güzel. Ultim geldi.
قتل مزدوج. تم إيقافه.
Ah be, kuleyi tanklasa var ya çok iyi olurdu. Neyse bir şey olmaz.
أحد أبراجنا يتعرض للهجوم.
En azından Kagura'yı kestik. Shutdown'unu aldık. Nefes alamadım.
ذهب.
Abi bizim ormancı ölüp ölüp durduğu için kaplumbağaya veriyoruz karşı.
المهارة القصوى غير جاهزة. قتل العدو.
Neyse Helcurt öldü yine.
قتل الحليف.
Turtle'ı almamız lazım. Al abi Turtle'ı. Ben almam. Aha.
قتل الحليف. قتل العدو. لقد قتلت عدوا.
Ya Vaha.
قتل الحليف.
Ah. Ah. Çok vuruyor.
قتل مزدوج للعدو.
Abi Vaha'dan ya uf. Parlak. Parlayan asa almam lazım. Şu Vaha çok saçma LoL'de ya. Takım yıkılay. Yani elimden geleni yapıyorum ama. Mistik zaferdeyiz. Karşıda belki yüce mistik falan var. Çünkü S2 yüce mistik. Yüce, ya, kaçtım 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 kaçtım.
لقد قتلت عدوا.
Yüce. Vurma adama ya. Üf, abi sen nasıl yüce mistik oldun Mia ya?
هاجموا. تم قتلك.
Al işte. Sinirden öldüm.
قتل الحليف. قتل العدو.
Çok iyi. Terizla iyi oynuyor bu arada.
هاجموا. قتل الحليف.
Ya. Bıktım artık şunun gölgesinden.
قتل الحليف اللورد. لقد قتلت عدوا.
Geliyor. Tamam Kagura'ya kes. Ya abi gelin ya.
قتل مزدوج للعدو. مجزرة.
Çok iyi oyaladım. Gerçi hepsi ölmüş.
قتل مزدوج.
İkimiz ölmüş.
قتل ثلاثي.
Yoksa iyi 3 at.
أحسنتم اللعب. هاجموا. دمر حليفك برجا.
Oyun biter mi? Yok, bitmez.
هاجموا. علم وينفذ.
Herkes var karşıda. Ya Mia'nın artık hani bir şeyler yapması lazım. Ki adamlar iki tank zaten, bir de al işte.
دمر حليفك برجا شرس.
Bir de Hylos ve ya Hylos ve'yi boş ver. Lolita ekstra can basıyor. Yani can kalkan veriyor.
دمر حليفك برجا.
Hani kulemizi koyalım. Ben yürüyebiliyorum. Sen yürüyemiyorsun. <laughs> Evet.
تم إيقافه. عدو يستحيل إيقافه.
Aa, Paquita'yı öldürmüş. Ben de ölmeyeyim ya. Ya.
قتل.
Neyse neyse ya, en azından oyunu kazanıyoruz ya. Her el hani çok iyi oynayacağız diye bir şey. Ya gerçi oynayamadık. Ya oynatmadık her gün.
دمر أحد أبراجنا.
Beni başka biri kesmedi zaten. Şimdi Bruno kesecek.
أحد أبراجنا يتعرض للهجوم.
Kesmedi. <laughs> Ya <laughs> hayır ya, kafayı yiyeceğim. <laughs> Adam beni salmıyor, salmıyor. Bana oynuyor resmen.
المهارة القصوى جاهزة.
<laughs> Çok iyi. Bakın psikolojim bozuldu. Hem sesten zaten dolayı bir odaklanamam.
قتل العدو.
Uy ya ben varken neden böyle şeyler yapmıyorsun?
قتل الحليف. عدو أسطوري.
Mia nerede?
قتل مزدوج للعدو.
Aha oyun bitiyor. Oyun bitti ki.
شكرا لك.
Ya Mia bitirecek ya da Bruno, hadi bakalım. Kim bitirirse.
تم إيقافه. دمر أحد أبراجنا. أحد أبراجنا يتعرض للهجوم.
Mia devam etse. Abi kuleyi vermemem lazım.
دمر أحد أبراجنا.
Yapma.
دمر حليفك برجا.
Oh. البرج. Ne?
الداخلي يتعرض للهجوم.
Aa! Aa doğru.
أطلب الدعم. دمر أحد أبراجنا.
Lan oyun bitecek. Şey nedir o yeni ekipman var ya, onunla birlikte çok fazla uzadı bunun şeyi.
قتل العدو.
Doğru Melisa.
القاعدة تتعرض للهجوم.
Mia, Mia, Mia sen değil Mia. Mia bitir. Kendine vurma. Vurma kendine. Tamam.
قتل مزدوج.
Çok iyi.
قتل العدو.
Aa öldüm.
قتل مزدوج.
Ta, oyun biter buradan.
تم الدعم. تم إيقافه.
Yine ben oyunda yoğum. Yine oyun bitecek.
هاجموا اللورد. حسنا.
Aa, gerçi bitmez ki.
هاجموا اللورد.
Helcurt var yine. Tutar.
المهارة القصوى غير جاهزة.
Minyonları tutar yani. Minyonlar zaten ileride gelecek. Lord'u umarım çalmaz ya. Çok pusuyor. Nerede pustuğunu da bulamıyorum.
Güzel.
قتل الحليف اللورد.
Onu kesin ya. Abi bana fokus adam. Hani gerçekten bana fokus. Her çalıya bakacağım artık. Ya gerçi bunu başta yapmam gerekiyor da odaklanamadım ki şu dil yüzünden. <laughs> Arapça yüzünden <laughs> odaklanamadım. Çok güzel. Ben dalga geçmiyorum. Çok hoşuma gitti. Gerçekten ben zaten Arapça bilen, yani Arapça yani nasıl söyleyeyim, okumayı bilen bir insanım.
قتل الحليف.
Ama oyunda olunca şöyle abi bir tane vurdu.
لقد قتلت عدوا. تم قتلك. دمر حليفك برجا. قتل مزدوج للعدو.
Bir itmese bıçakları toplayıp Hylos'ta kesiyorum ya.
قتل العدو.
Hadi mi ya?
قتل ثلاثي للعدو.
Hadi.
تم إيقافه. قتل مزدوج.
Aa, doğru bunu. Oyun hile bitmez sanırım. Yok abi bizim, ben anlamadım, adam bir tane vuruyor ya. Bruno'yu düşürmeleri lazım. Değil mi? Değil mi Gusion Hanım? Değil mi? Düşürmeleri lazım adamı. Düşürmemeleri değil yani.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi.
Ya Paquito'nun zaten daha ihtiyacı bile yok Blue'ya. Alsam ne olur ki? Gelmeden şöyle ulti kullanmak istemiyorum. Ya abi.
مباراة رائعة.
Ya sadece skill'inin işte süresini azaltıyor. Salsan ne olur ki ya? Neyse. Ay görünmez oldular yanımda. La. Ay. Şöyle. La. Ulti. Abi ne oluyor? Bugün hiç şey değilim ya. Günümde değilim.
قتل الحليف.
Ya.
المهارة القصوى غير جاهزة.
Mesafesi de yetmiyor.
قتل العدو.
Şöyle.
مجزرة.
Abi çal.
أحد أبراجنا يتعرض للهجوم. دمر أحد.
Aa!
المهارة القصوى غير جاهزة.
<laughs> Ana. Allah Allah. 7 asistim var.
المهارة القصوى غير جاهزة.
7 asistin hepsi bende olsa 17 kilim olacak burada. Çok ayıp. <clears throat> Aa, Bruno'yu kestim.
لقد قتلت عدوا.
Çok güzel.
هاجموا.
Allah'ım Q'u tuttu.
تراجعوا.
Yemin ediyorum mesafe sorun olmadı yani. Allah'a şükür. Victory sesini merak ediyorum.
انتصار.
<laughs> Yani zaten ben çıkıyorum. Sen niye atıyorsun ki beni? Beni <laughs> ve Arapça ablamızı izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyor. Kanalıma abone olmayı unutmamanızı temenni ediyorum.